Isparta Şehir Hastanesi ile Sağlıklı Yaşam programına hoş geldiniz. Bu haftaki konumuz hepimizin korkulu rüyası, inme olarak bilinen halk arasında felç geçirme dediğimiz rahatsızlık. Ve aramızda bu konuda bilgi vermek için nöroloji uzmanı Doktor Damla Kızıltan Çelik var. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk, merhaba.
Merhaba. Şimdi hepimiz bu şeyden korkuyoruz. Çünkü hayatımız inme bir saniye öncesi, inme geçirmeden önce sağlıklı bir bireyiz. Sonrasında belki yatalak, hiç uzuvlarını kullanamayan bir bağımlı bir insana dönüşüyoruz. İnme nedir? İlk önce onu bir açıklayalım.
İnme, halk arasında felç olarak bilinen, beyne giden kan akımında ani bir kesilme sonrası oluşan nörolojik bir hastalıktır. Oldukça sık ve nörolojinin en acil hastalıklarından biridir.
Peki bu hani bu kadar önemli bir şey, hani bunun önemi neden önemli? Hani dünyadaki sıklığı mı yoksa başka bir şey mi?
Evet, hem çok sık bir hastalık, nörolojinin en sık hastalığı, hem de iyileşme kabiliyeti oldukça az. Sinir hücreleri diğer vücut hücrelerine göre saniyeler, dakikalar içerisinde oksijensizliğe ve kansızlığa duyarlı oldukları için saniyeler içerisinde hücre ölümü gerçekleşebiliyor ve vücutta kalıcı hasarlar meydana gelebiliyor. Yine diğer hücrelerden farklı olarak beyin sinir hücreleri kendi kendini iyileştirme kapasitesi de çok düşük olduğu için hastalarda ne yazık ki sakatlılık, engellilik durumu ortaya çıkabiliyor. Çok çok sık bir hastalık. Yaklaşık dünyada bir yılda 17 milyon kişi inme geçirmekte.
Çok yüksek oran.
Çok yüksek. Ve 6 milyon kişi sırf inme geçirdiği için dünyada hayatını kaybetmekte bir yıl içerisinde. Ortalama her 2 saniyeden bir, 2 saniyede bir kişi felç geçirmekte. Erişkinlerde en sık engelliliğe neden olan durum. Bu nedenle gerçekten korkulması gereken, korkulan, halk arasında da çok korkulan bir hastalık.
Peki bu tek bir çeşit mi? Tipleri var mı?
Tipleri var. Genel olarak iki tipe ayırabiliriz. İskemik inme dediğimiz inme, damar tıkanıklığıyla giden inme. Yaklaşık tüm felçlerin %85'i damar tıkanıklığıyla giden inmelerdir.
Hemorajik inme dediğimiz kanamayla giden inmeler de yaklaşık %15'ini kapsamaktadır. Kanamayla giden inmeler işte beyin içerisinde, beynin kendi dokusu içerisinde, beynin orta boşlukları arasına ya da zarlar arasına olabilmektedir. Bu tip inmeler beyin cerrahisinde operasyon gerektirebilen inmelerdir. Bugün asıl bilgilendirmek istediğimiz inmelerse damar tıkanıklığıyla giden inmelerdeki son 10-15 yılda yapılabilen trombolitik dediğimiz damar açıcı, pıhtı eritici tedavidir.
Peki hani inmeye tabii bir sürü sebep var da en sık yol açan risk faktörleri neler?
Bütün kalp damar hastalıkları gibi inmede en sık risk faktörü hipertansiyon. Yani hastanın tansiyonunun yıllar içerisinde 14'e 8'in üzerinde sürekli seyretmesi, düzenli bir ilaç kullanmaması en sık risk faktörü. Diğeri herkesin bildiği şeker hastalığı, düzensiz şeker regülasyonu, kolesterol yüksekliği, obezite, sigara kullanımı, alkol tüketimi, bunların hepsi diğer kalp damar hastalıkları gibi inme içinde risk faktörüdür. Diğer bir çok sık gördüğümüz risk faktörü ise yaşla artan kalpte oluşan ritim bozukluklarıdır. En sık atrial fibrilasyon görülmektedir.
Bu şey mi? Hani halk arasında hani atrial fibrilasyon böyle şurada sanki kuş çarpıyor dedikleri şey değil mi?
Evet, aynen ritim bozukluğu, çarpıntı olması.
Hı. Çarpıntı olması gibi bir şey.
Burada kalpte gelişen bu ritim bozukluğu kalpte pıhtı oluşumuna neden olmakta ve bu oluşan pıhtılar da vücudun herhangi bir yerine atabilir ama beyin damarlarına attığında felç tablosuyla karşımıza gelir.
Peki bu inme geçirdiğimiz, bu felç olduğumuzu nasıl anlarız? Bir belirtisi var mı?
Evet, yani hasta ve hasta yakınları bize zaten hastamız felç geçirdi ne yazık ki diye getirirler. Hemen anlaşılabilir. Ağızda bir tarafa doğru kayma, konuşma bozukluğu, tek taraflı kolda bacakta güçsüzlük, bilinç bulanıklığı inmenin en sık belirtileridir. Tanısı uzmanlar tarafından hızlıca konulabilir.
Yani önceden bir belirtisi, hani mesela bazı hastalar geliyor, sanki şuramda böyle bir karıncalanma var, ayağımda biraz karıncalanma var, acaba inme mi olacağım diye hani polikliniğe geldiği zaman bunlar inme belirtisi midir?
Bunların birçoğu inme belirtisi değildir. İnme adı üzerinde çok ani, hızlı olan bir tablodur ve tek başına tek bir bölgesel bir uyuşma genellikle beklemeyiz.
Hı hı. Peki şimdi inme ile ilgili en büyük sebeplerden bir tanesi pıhtıydı. Pıhtıyı çözecek bir pıhtı çözücü, kan sulandırıcı de halk arasında ya da kan cıvıltıcı dediğimiz ilaçlar var. Hani biz buna trombolitik, hani tıp dilinde bu şekilde konuşuyoruz. Hani bu nedir? Hani bunu biraz açabilir miyiz?
Evet, trombolitik Tedavi pıhtı eritici tedavi olarak tanımlanabilir. Bu tedavi iskemik damar tıkanıklığıyla gelen hastalarda ilk 4,5 saatte sakıncası olmayan, uygun olan hastalarda verilebilen bir tedavidir. Uygun hastalarda sakatlığı ve ölümü engellediği kanıtlanmış bir tedavidir.
Hı hı. Peki bu nasıl uyguluyoruz? Biz hemen inme felç hale getirdi. Tabii bunlar acile geliyorlar genelde.
Evet, evet.
Poliklinik şartlarında gelmiyorlar.
Evet.
Ne yapıyoruz ilk?
Bu hastaları ilk olarak hızlıca bir acil uzmanı ve nöroloji uzmanı tarafından değerlendirilir. Hemen kan değerleri gönderilir ve hemen hasta tomografiye, beyin tomografisine yönlendirilir. Beyin tomografisinde bu inmenin kanamaya bağlı olmadığı ve damar tıkanıklığına bağlı olduğu görüldüğü durumda hastanın bütün önceki geçmiş bilgileri, ameliyat bilgileri, bütün kan tabloları değerlendirildikten sonra herhangi bir sakınca saptamazsak bu tedavi o hastaya uygundur diyebiliriz ve hasta ve hasta yakınları, hastanın bilinci açıksa hastayı, değilse hasta yakınlarını bilgilendirerek tedavi olanağını hasta yakınlarına sunarız.
Hı hı. Peki nasıl uyguluyoruz? Yani orada bir köşeye alıp sedyede bir ilaç mı veriyoruz? Serum şeklinde mi veriyoruz?
Evet, çok çok basit bir tedavi.
Nasıl yapıyoruz?
Mutlaka ama nöroloji ve acil hekimi tarafından gözetiminde yapılır. Sık muayene gerekir. Basit bir aslında damar yolundan verilen bir serum tedavisi olarak tanımlanabilir. Hastanın kilosu, en son bilinen kilosu sorulur, belirlenir ve belli tablolar vardır. İşte hastanın kilosuna uygun doz belirlenir. Belli bir oranı hemen damardan yapılır. Geri kalan doz da bir saat içerisinde gözetim altında bu tedavi bir saat içerisinde yavaş yavaş uygulanır.
Bu hastaları biz acilde yapıp eve mi göndereceğiz? Yatış veriyoruz mu?
Hepsine yatış verilir.
Hepsine yatış veriyoruz. Ne kadar yatıyorlar takribi?
Evet. Herhangi inme genellikle bir hafta riskli dönemdir. Yani hasta kötüleşebilir, iyileşebilir. Servisteki hasta yoğun bakıma geçebilir. Yoğun bakımdaki hasta servise alınabilir. Ortalama bir haftadır. Herhangi bir sorun gelişmediği sürece bir hafta içerisinde yatırır, tüm tetkiklerini tamamlayıp 10 gün içerisinde genellikle taburcu ederiz.
Peki şimdi inme geçirdik, felç olduk. Sağ tarafımız hiç kullanamaz hale geldi. Konuşamıyoruz da. Ondan sonra siz az önce bahsettiğiniz gibi serumu bağladınız.
Evet.
Şimdi böyle bir arı sokması ya da alerjik durumlarda ürtiker olduğu zaman da serum bağlayınca hemen ürtiker sönüyor. Peki felç hemen düzeliyor mu?
Hayır.
Yani onu bilgilendirmek lazım. Hemen düzelecek bir şey değil çünkü.
Evet. Hemen düzelecek bir durum değil. Ortalama bunun etkisi bir haftaya kadar görülür. Yani hasta serumu aldıktan sonra, bu tedaviyi verdikten sonra İyileşme süreci bir haftaya kadar daha iyi olması beklenir.
Yani bir haftadan önce bir belirti, bir düzelme hani çok göremiyoruz. Yavaş yavaş olacak.
Evet, daha yavaş yavaş gördüğümüz bir durum.
Çünkü verdiğimiz ilaç, trombolitik dediğimiz kan sulandırıcı, oradaki o pıhtıyı açması için bir zamanı.
Zamana ihtiyacı var.
Peki pıhtıyı açarken kanı sulandırıyor. Güzel, bizim hedefimiz pıhtıyı çözmek.
Evet.
Peki bunun riski var mı bu ilacın?
Evet, ne yazık ki var. Bizim diğer bildiğimiz kan sulandırıcı ilaçlar pıhtıları oluşumunu engeller. Ama bu tedavi, bu trombolitik dediğimiz ilaç pıhtıyı çözme hedefinde olduğu için diğerlerine göre oldukça güçlüdür. Bu nedenle vücutta istenmeyen bazı yan etkiler olduğu bilinir, yapabilir. Önceden hangi hastada bunu yapacak ya da yapmayacak öngörmemiz çok zor. Ama çok çok sık olmamakla birlikte vücutta herhangi bir yerinde kanamaya meyil görülebilir.
Hı hı. Yani bir yeri yaparken tabii diğer damarları da olmaması, kanamaması gereken yerleri kanattığı için başka, hani biz buna tıp dilinde komplikasyon diyoruz. Hani komplikasyon tahmin edilemez. Önceden kestirilemez, öngörülemez olaylara deniyor.
Evet.
Komplikasyon bir hata değildir. Başka bir yerin kanaması ekstradan, hani bu verdiğimiz ilaçtır evet, ama bizim asıl hedefimiz bu inme, o pıhtıyı oradan çözüp de bunun ömür boyu yatağa bağımlı kalmamasını sağlamak için yapıyoruz biz bunu.
Kanamasını sağ. Evet.
Peki diyelim ki şimdi biz bir hafta dedik yani bir hafta 10 gün falan. Hani neyi görerek hastayı taburcu kararı veriyoruz bir. Bir de taburcu olurken hani kullanacağımız ilaçlar var mı? Ömür boyu mu kullanacak? Fiziğe gidecek mi?
Evet.
Nasıl olacak?
Evet. Şimdi hastayı bu tedaviyi verdiğimiz zaman genellikle birkaç gün yoğun bakım şartlarında izleriz. Kanama olacak mı? Hastada hiçbir şikayeti olmasa bile 24. saatinde, ilaç tedavisinin 24. saatinde beyin tomografisi çekeriz ve sessiz bir kanama olup olmadığını da bulmaya çalışırız. Hastada çok şükür kanama olmadı diyelim ve daha iyi oldu. Servise alırız hastayı. Serviste izlerken daha önce felç geçirmiş bir hasta tüm herkese göre, tüm risk faktörleri olan hastalara göre felç geçirme riski daha yüksek bir hastadır. Tekrarlama olasılığı vardır. Bu nedenle risk faktörlerini araştırırız. Tansiyonunu, şekerini, kolesterol yüksekliğini, ayrıntılı kanlarını, kalpte bir ritim bozukluğu var mı ve ayrıca genellikle önceden saptanamayan şah damarı darlıklarını araştırırız. Kardiyoloji bölümleriyle görüşerek pıhtı araştırması yaparız kalpte. Orada bir şey saptamazsak şah damarlarına bakarız. Herhangi bir darlık durumu varsa Bazı kriterler vardır. %70 genellikle şah damarı darlıklarının üzeri ameliyatlık olabilir. Bu durumda da ilgili bölüm kalp damar cerrahisiyle görüşerek ameliyat kararı alınabilir. Bütün bu tedavileri toparladıktan sonra hastaya uygun kan sulandırıcı tedavisini başlarız. Uygun tansiyon, şeker ilaçlarını düzenleriz ve hastamız genellikle herhangi bir komplikasyon olmazsa bu ilaçları ömür boyu kullanırlar. Özellikle kan sulandırıcılarını. Bizim için fizyoterapi de çok çok önemli. Bizi hastanemizde fizik tedaviyle çok güzel bir işbirliği halindeyiz. Bizde hasta tedavisi tamamlandığında, bir hafta 10 gün bittiğinde hemen zaten yattığı günden itibaren fizik tedavi doktorları ile iletişim halinde oluruz. Fizyoterapiler günlük gelinip başlanır. Bizde tedavisi bitince fizik tedavi bölümüne hastayı devrederiz ve güçsüzlüklerini olabildiğince azaltmaya çalışırız. Diğer bir durumda her hastanede olmayan bir şansımız var çok şükür bizde. Konuşma terapisti. Hem konuşması bozuk olan hem de anlama ve kelime çıkartmada zorluğu olan hastaları konuşma terapistine yönlendirerek tedavilerine devam ettiririz.
Peki şimdi tedavi yaptık, her şeyi yaptık, fizik de yaptık, ilaçları da kullanıyor. Şimdi tabii aylar geçti, bazı insanlar tabii yıllar geçti. Hala ben düzeleceğim umuduyla tabii ki hastanelere geliyorlar, kontrollere geliyorlar. Geri dönüşümsüz bir süre var mı? 3 aydan sonra artık bu kalıcı oldu dediğimiz süre nedir?
Evet. Bir yıl.
Bir yıl.
Bir yıl.
Bir yıl şansları var yani.
Yani bir yıl evet.
Yani bir yıl şu andaki mevcut hallerinden daha iyi olma ihtimalleri var.
Daha iyi, evet var. İyi bir fizik tedavi, iyi bir tedavi, iyi bir konuşma terapisiyle mutlak olarak daha iyi duruma gelmeleri bir yıl içerisinde mümkün. Ve genellikle iyileşme süreci 6 ay, 1 yıl devam ediyor. Bunları çok sık görüyoruz hastalarda. Bir yıldan sonra peki hastaları izlemeyi bırakıyor muyuz? Kesinlikle bırakmıyoruz. Çünkü dediğim gibi daha önceden felç geçirmiş bir hasta, en sık felç geçirme riski olan hasta budur. Bu nedenle bu hastaları mutlaka polikliniklerde rutin görürüz. Yine şah damarlarındaki darlık ilerlemiş mi? Kalpteki sorunlar nasıl? Tansiyonu nasıl? Şekeri nasıl? Bunları hep hastayı tek bir yönden değil, bütün kapsamlı olarak değerlendiririz.
Yani şimdi o bir yıldan sonra iyileşmemesinin sebebi sinir dokusu kendini yenileyen bir şey değil.
Değil, bu nedenle.
Biz hani gerekli bir işlemleri yapıyoruz ama sinir dokusu bir kere öldü mü, canlılığını yitirdi mi artık bir daha geri gelmiyor.
Gelmiyor ne yazık ki.
Maalesef hani şu andaki yüzyılda öyle ama belki belli bir zaman sonra başka şeyler çıkar.
Umarım.
Teşekkür ederiz.
Umarım.
Ağzınıza sağlık.
Ben teşekkür ederim.
Bir programın daha sonuna geldik. Her programın sonunda söylediğim gibi sağlığınızın kontrolünü elinize alın. Eğer alamıyorsanız 182'den randevu alarak hastanemize gelin. Biz size yardımcı olalım. Sağlıcakla kalın.
182 Hastane Randevu Merkezi'ni arayın. Dilediğiniz Sağlık Bakanlığı hastanesinden, seçtiğiniz doktordan randevunuzu alın. Siz hastanede beklemeyin, hastane sizi beklesin.
Sağlık Bakanlığı.